Yağlandırıyor. Yani hemen yağa dönüştürüyor vücut onu kendini korusun diye.
Hocam peki yani çok böyle tatlı seviyorsa damağımız şekerin yerine neyi koyabiliriz?
Tatlı seviyorsa damağımız şeker bağımlılığı meydana gelmiştir beyinde demektir o.
Ha,
Onun için yavaş yavaş azaltarak o bırakılacak. Onun yerine tabii ne yiyeceğiz? İşte orada önünüzde var kuru kayısı, kuru incir.
ha, erik.
Yani bütünüyle temiz olanı, doğal olanı, orada mürdüm eriği var, şeysi var.
Hı, hı hı.
Bunlar zaten yetiyor. İnsan vücudunun şeker ihtiyacı çok fazla değil Melek Hanım. Vücudumuzun şeker ihtiyacı bilinenin aksine çok azdır. Fazlası hastalık yapıyor. Fazlası da hastalık yapıyor. Nedir vücudumuzun 24 saatteki şeker ihtiyacımız? 5 gramdır. 5 gram nedir? Bildiğimiz bir çay şekeridir.
Hı hı.
Onun fazlası vücut için toksik.
Zehir.
Bağışıklık sistemini çökertiyor.
Zehir.
Bütün hastalıkları da şişmanlıkla beraber başlatıyor.
Hocam şey de doğru mu?
Onun için iki şey söylüyorum ben. Şeker yenmeyecek, bir de trans yağ yenmeyecek. Kasım ayında, geçtiğimiz Kasım ayında Amerika'da FDA denilen kurum var, çok önemli. Gıda ve ilaç kurumudur. O bütün her şeyi dikte eder Amerika'ya. Tabii Amerika'ya dikte edince de bütün dünyaya dikte edilmiş oluyor.
Tabii.
Diyor ki hastalığın, yani kalp krizinin sebebi şekerdir ve de trans yağlardır diyor. Bakın kolesterol falan demiyor. Bugün yine bir gazetede çıkmış. İşte kolesterol, ben kolesterol sağlıklıdır, yenilmesi lazım dedim diye bir araştırmalar yapılmış. Yalnız o yapılan yine Amerika'da yapılıyor. Amerika'da her türlü araştırma yapılır. Yapılan araştırmanın arkasında hangi firma onu yaptırtıyor, hangi ilaç firması, destekleyici firması, ona bakmak lazım.
Hı hı.
Amerika'dan gelen her yayın sağlıklı değil. Çünkü tabii bu bir ticaret meselesi.
Evet.
Herkes yaptırtıyor bunu ve de yayınlıyor. Amerika'nın en önemli kurumu FDA ki bunu kolay kolay söylemez. Senelerdir oraya raporlar, raporlar, raporlar gidiyor. Kalp krizi ve felcin sebebi, yani damar tıkanıklığı ve ölümlerin sebebi krizden şekerdir ve trans yağlardır diyor.
Şeker ve trans yağ.
Bunu ben, evet.
Anladık değil mi?
Ve Mayıs ayında da İsveç Sağlık Bakanı.
Hı hı.
İsveç Sağlık Bakanı dedi ki artık dedi düşük az yağlı diyet dogmasını reddediyoruz dedi.
Öyle mi?
Evet. Halka dedi az yağlı yiyin diyet dogmasını reddediyoruz. Bugün hala çıkıyorlar televizyona, az yağlı yiyin, yağını çıkartın. Bu tehlikeli işte. Az yağlı yediğimiz için hastalanıyoruz. Bu kitapta da niçin hastalanıyoruz onu yazıyorum. Çünkü az yağlı yediğimiz zaman, yani az yağla yemek yapıldığı zaman yemeğin tadı olmaz ki. O zaman da şeker koyuyorsunuz içine.
Olmuyor.
Hocam salata veriyorlar. Aman sıfır yağ. Ben ot yemiyorum öyle yağsız yani.
Şimdi hayır, siz yemiyorsunuz ama onda da araştırmalar gösterdi. Salata niye yiyoruz? C vitamini ve A vitamini.
Evet.
Yani beta karoten ve likopen dediğimiz iki ana madde ki bu iki vitamin en güçlü antioksidan vücudumuz için. Yalnız gösterildi ki yağsız yenildiği zaman bu vitaminler vücuda girmiyor bile. Siz ne diyorsunuz?
Ya yararlı olamıyor.
Tabii ki boşuna dediğiniz gibi ot yiyorsunuz.
Boşuna koyun gibi yiyoruz öyle otları. <laughs>
Koyun dediniz. Koyunlar nasıl yağlanıyor? Koyunlar yağlı hayvanlar.
Evet, evet.
Nasıl yağlanıyor? Bunu her zaman söylüyorum.
Evet.
Ne yiyorlar koyunlar?
Ot yiyorlar.
Tabii ki tahıl yiyorlar. Ve yağlanıyorlar ve kurbanlarda bunlara fazla fazla saman yediriliyor ki yağlansınlar. Esas vücutta tehlikeli yağları biriktiren, yani karaciğeri yağlandıran şekerdir.
Nasıl oluyor kuyrukları? Hmm.
Yağları, yani kan yağları yok, yükseldi, indi. Kan yağı şeydir, ilaç verelim, düşürelim.
Ah.
Hepsi hikaye.
Ay bu kadar iradesiz miyiz ayol biz insanoğlu?
Damak tadı değiştirildi. Biz irade
Allah Allah.